Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Haziran ayının 11'i için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet arkadaşlar, üzgünsünüz. Siz bir karar almışsınız. Yani bu sevdiğiniz insanla alakalı olabilir. Çünkü size mutluluk vermiyor ya da böyle hissettiriyor size. Yani kendinizi değersiz hissettiriyor olabilir bu insan. Ama bakın diyor ki karar veriyorsun. Evet, devam edelim. Bakın burada üzgün bir insan işareti çıkmış zaten. Evet. Arkadaşlar fındık çıkmış. Fındığın anlamı da bir yer almaya işarettir. Kesinlikle hayatınızda malla mülkle alakalı konular gündemde olacak. Yani bakın bir günlüktür ama ileriyi de gösterir biraz. Yakın bir süreci de gösteriyor. Hani sizin bir fırsat yakalayacağınızı ve bunu kaçırmak istemeyeceğinizi, bu bir yeri almayla alakalı olabileceğini gösteriyor. Fındık çıkmış çünkü. Ve kısa süreli bir beraberlik içerisinde bir sıkıntı yaşanmış. Yani bu nedir? Kelebek çıkmış. Kelebeğin anlamı kısa. Yani ömrü kısa bir beraberlik yaşanmış. Bitmiş gözüküyor ama bu insan sizin kalbinizi de kırmıştır. Şimdi yanlış insan varmış hayatınızda bazılarınız bunu görmüş. Bunu beklemeyin arkadaşlar. Hani öncesinde bir tanışmışlık yoksa çok kısa bir süre içerisinde bir araya gelip bir anda da ayrıldıysanız bu kişiyi bekleme diyor bakın. Hayırsız gitmiş hayatınızdan. Evet, devam eden beraberliklerde ise çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Eşiniz de olabilir bu kişiyle de aklınızdaki kişi demiyorum. Hayatınızda evliyseniz eşiniz için de bunu dinleyebilirsiniz. Eğer bekarsanız da aklınızdaki kişi olarak dinleyin. Hepinize göre çünkü kişi değişecektir. Ama diyor ki bakın çok güzel bir beraberlik. Daha da mutlu olacaksınız. Bağınız kuvvetlenecek. Şu sıralar çok aktif bir süreçtesiniz. Beraber ailenizle baş başa bir yerlere gidebilirsiniz ya da sevdiğiniz insanla teklif edecekmiş size bir yere gitmeyi. Evet, aile büyüğünüzden birisi rahatsız arkadaşlar. Bu kişi bir tedavi görüyor olabilir. Ve bazılarınızın estetikle alakalı konuları gündemde. Ya randevu oluşturmak istiyorsunuz, oluşturmuş da olabilirsiniz ya da arkadaşlar ameliyat olanlarınız da olmuş olabilir diyor bakın. Yani burada estetik konusu, burun, bilemiyorum ne olabilir başka. Hani yüz çehresini çok gösteriyor bakın. Ve gözünüzü çok yormayın arkadaşlar. Sosyal medyaya mı çok bakıyorsunuz? Telefona mı? Artık bilemiyorum arkadaşlar. Göz yorgunluğu çok çıkıyor beni dinleyenlerin arasında. Bu da baş ağrısı yapabilir size.
Evet, düzensiz uyuyanlarınız var ama uyku sıçramaları da çok diyor bakın. Bazılarınız gerçekten bunu çok sık yaşıyor. Üzerinizdeki ağırlığı atamıyorsunuz. İnsanlardan çok nazar alanlarınız var. Sevdiklerinizden de aldığınızı görüyorum. Arkadaşlar okuma yapmanız gerekiyor. Nazar duası gün içerisinde okumalısınız. Hem korunursunuz hem de ağırlık gider üzerinizden. Bunu alışkanlık haline getirin. Kalıcı şeyler hayatınıza gelmek üzereymiş. Yani kiminiz işle alakalı bir adım atacak, kalıcı olacak. Yani ortaklama bir iş gibi bazılarınızın, bazılarınızın da olan bir işinizin daha böyle yükselmesine işaret ya da ek iş açmasına işaret, adımlar diyor çünkü bakın. Şimdi yurt dışına çıkmak isteyenlerinizi görüyorum ama bu yol mesafesi hemen olmayacak. Yani nasıl desem, uzun mesafeli bu yolla alakalı bir süreç varmış. Bir başvuru yaptıysanız ya da bir evrak bekliyorsanız bunlar olumlu gelecek arkadaşlar, sevineceksiniz. Şimdi şehir dışına da çıkmak isteyenleriniz var. Hani yurt dışı değil ama mesafeli bir yol. Bulunduğunuz yerden farklı bir yere gitme düşünceniz var. Kiminiz köy olabilir, kiminizin şehir değişimi, işte bu gibi durumlarda yolculuk yapacaksınız. Güzel, değişim size çok iyi gelecek. Gerçekten buna çok ihtiyacınız var. Hep aynı şeyleri yapmaktan daha farklı şeylere çok ihtiyacınız var. Kalbiniz kırık, bu sizi kıran kişi de gönlünüzü alacak diyor bakın. Kime kırgınsınız? Arkadaşınıza mı, yakınınızdan birisine mi, ailenizden birisine mi ya da aklınızdaki sevdiğiniz insana mı? Hepinize göre kişi yine değişecek demek istiyorum. Ama bu kırgınlık düzelecekmiş arkadaşlar. Gönlünüz alınacak. Zeytin dalı uzatılıyor. Yani size sevgisini gösterecek. Ama bu kişi biraz keskin, baskın. Hani hep kendi dedikleriyle yön vermek istiyor beraberliğe ya da arkadaşlığa. Anlatabiliyor muyum canlarım? Kimle kırgınsanız bu kişi böyle ben merkezli biraz. Kafasına eserse arıyor olabilir ya da bazen sizi çok değersiz hissettiriyor olabilir. Aslında kasıtlı yapıyor bazı şeyleri, bilinçli yapıyor gibi görünmüş. Ama değişecek arkadaşlar, sabırlı olursanız. Ama siz bu insana karşı da bir karar alıyor gibisiniz. Bana da bu gösteriliyor. Kalp yorgun kırgın diyor bakın. Zaten kendi hayatınız da zor gibi gözüküyor. Ya da hane içinde sorunlarınız var gibi gözüküyor. Bir de bunu çekemem diyenleriniz var. Yorgunsunuz çünkü arkadaşlar. Yani hayatınızda birisi olacaksa size mutluluk vermesi lazım. Yani size sıkıntı değil. Yani siz o insanla o yorgunluğu atmanız lazım mesela. Bir de bu insan size yorgunluk yapıyorsa vay halinize diyorum. İşte buralarda sıkıntılar var.
Evet, para muhabbetleri dönecek. Parayla alakalı bir beklentiniz var. Bu beklenti her an gelebilir ama gecikmiş bu. Yani alamamışsınız ve yapacaklarınızı yapamıyor gibisiniz. Bir para gelecek ya da bu parayla alakalı bir girişimde bulunacaksınız. Şimdi burada bir mal satılıyor. Yani bu bilemiyorum. Ticaretle mi uğraşıyorsunuz? Alma verme böyle bir malla mülkle alakalı konularda mesela inşaat sektörü olabilir ya da arkadaşlar şeyleri almayla satmayla uğraşıyor gibisiniz. Emlakçı olabilirsiniz. Yani buralarda bir yoğunlaşma olacakmış. Bir rakamı gözüküyor bir ay içerisinde. İşiniz durgunsa açılacak mesela, böyle düşünün. Ve araba mevzuları da var. Arabayla alakalı nedir? Tadilat mı? Ya da sıkıntı mı yaratıyor arabanız? Değişim de istiyor olabilirsiniz. Bu konularda destek de görmek isteyecek olabilirsiniz. Hani tamir gibi. Evet arkadaşlar, bir ufak tefek kazalar hissediyorum. Mutfak kazası, nazardan gözden oluşabilecek başka kazalar. Dikkat edin, ufak tefek diyoruz ama olsun arkadaşlar. Mesela yemek yaparken dikkat edin elinizi yakmamaya. Ya da işte yemek yaparken bıçağa dikkat edin, elinizi kesmemeye. Bu gibi şeyler ufak tefek. Ve mutfak araçlarınızdan bazıları bozulabilir arkadaşlar. Elektrikli ama ufak eşyalarınızdan bozulma olabilirmiş. Biraz buna da üzülebilirsiniz. Hesapsızca harcamalar çıkabilir diyor bakın. Evet, Koç burcu, Ateş burcundan birisi Koç Aslan size adım atacak. Bu kişi gönlünüzü alacakmış. Koç Aslan elementinden birisi. A harfi, E harfi çok çıkıyor bakımda. Sevdiğiniz insan bu harflerdeyse ya da kırgın olduğunuz kişi ya ismin baş harfi ya ismin içerisinde bu harflerde ise çok hızlı gelişmeler olacak. Ben sizin bir işe başvuru yapacağınızı, olumlu bir cevap alacağınızı ya da ille de iş demeyelim, başka konularda da başvuru yaptıysanız olumlu cevaplarınızın geleceğini görüyorum. Evet, tabağa bakalım canlarım. Huzursuzluğunuz var ama geçecek. Biraz yoğun günlerden geçiyorsunuz. Fazla mesai yapmış olabilirsiniz. Ek iş olarak çalışmış olabilirsiniz. Yani bir şeylerde fazla emek var. Bu emeğinizin karşılığını alacaksınız. Güzel bir süreç arkadaşlar ama yorgunsunuz. Dinlenme ihtiyacınız var ve dinlenecekmişsiniz. Değerlendirin arkadaşlar. Tatil önümüz. Bayram tatiline gireceksiniz. Değerlendirin derim ben size. Hani kiminiz piknik alanı diyor. Kiminiz böyle tatil amaçlı bir yerlere gidebilirsiniz. Şimdi bir arkadaşınız mı, birisi mi, yakınınız mı ameliyat olmuş gibi.
Bu kişinin yanında kalabilirsiniz. Refakatçi ya da işte bu hastalığı süresince yanında da olabilirsiniz. Bu kişi size minnettar kalacakmış arkadaşlar. Ve yılan kafası çıkmış. Yani birisinin sinsi bir düşüncesine dikkat edin. Biraz balık etli bir insan bu. Erkek de olabilir, bayan da olabilir. Çünkü tam bu cismin kafasında çıkmış. Sinsi birisi var. Dikkat edin arkadaşlar. Yalan söyleyebilir. Birisinin yalanını yakalayabilirsiniz eğer dikkatli olursanız. Güveniniz sarsılmış. Kime sarsıldı? Kimse size bir şey yapamaz arkadaşlar. Sadece huzur kaçırmak isteyebilir. Kıskançlık konuları var. Çok önde gözüküyorsunuz. Başarılı bir insansınız ve iş konularında önünüz daha çok açılacak. Özellikle bu bayramdan sonrasını daha çok gösteriyor bakım. Evet, günlük bakım ama önümüzdeki ilerleyen günlerde ben sizin başarı elde edeceğinizi ya da kariyerde yükselme olacağını görüyorum bazılarınızda. Bu da sevinç olarak sizde yansıyor. Evet, kem gözler çok var. Yan bakış var, böyle düşünceler çok. Arkadaşlar bakın, etrafınızda birileri var. Size bakıyor, imreniyor, özeniyor. Kötü anlamda görmedim bunu da, ayrı bir konu bu. Yani siz şu sıralar ne yapıyorsunuz? Bir şey mi aldınız? Bir yere mi gideceksiniz? Size özenen yakınlarınızdan birileri var. Özeniyor yani, onlarda bu yok sanki, bu imkan, bu durum. Sizden özeniyorlar arkadaşlar. Bu da ağırlık yapıyor olabilir size. Karınca çıkmış ama karıncanın arkasında küçük küçük de karıncalar var. Yani birisi sanki ana karınca diyelim. Gerisi de böyle arkasından gidiyor. Yani kısmetiniz, büyük bir kısmet var. Arkasından da devamı gelecekmiş arkadaşlar. Demek ki siz bir işe imza atacaksınız ya da olumlu bir durum yaşanacak iş konularında ve bereketiniz artacak. Yani buralarda maddi anlamda sevineceksiniz. Birisiyle de tokalaşıyorsunuz, bir anlaşma yapacaksınız. Yani bu tokalaşma bir istekle alakalı, bir olmasını istediğiniz gelişme ile alakalı ve bir adım işareti var. Siz büyük bir adımlar atacaksınız şu sıralar. Ama bayramdan sonrası nedense çok gösteriyor bakın. Çoğunuzun bu sıralarda sürpriz gelişmeleri olacakmış. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu sıralar üst üste video çekemiyorum biliyorum. Hastanede yatan kızım var benim. Şu sıralar onunla uğraşıyorum. Ameliyat oldu kendisi. O yüzden biraz videolarımı hızlı bir şekilde çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.